Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün elindeki bütçeyi en savurgan bir şekilde kullanan Cumhurbaşkanlığı bütçesini konuşuyoruz. Evet, bu bütçe defolu bir bütçedir. Sorunlu ama sorumsuz bir bütçedir. Bencil bir bütçedir. Şimdi değerli arkadaşlar bakın buraya çıkan arkadaşlarımızın hepsi şunu söylüyor. Ya sözlerinin başında ya sonunda bu bütçenin vatana, millete, halka hayırlı olmasını diliyoruz diyor. Bakalım bir ne kadar hayırlı. Rakamlarla bakalım. Geçen seneki Sayıştay'daki belirlenen rakamlara bakalım. Bakın arkadaşlar. Sarayın 1 milyar 218 milyon değerinde araç filosu var. 2020 yılındaki değerlere baktığımız zaman 5000 tane yerli araç alıyoruz. Buradan Bolu'ya konvoy olur. Yazık değil mi? Değerli arkadaşlar, bunların içerisinde lastik giderleri, yakıt giderleri, sigorta giderleri, bakım giderleri yok. Yazık değil mi? Ekim ayıyla Ocak ayları arasında 10 aylık süreçte beyefendimizi koruyan korumaların devlete olan maliyeti 262.592.000 milyon 592 bin lira. Ben bu arkadaşlar beyefendiyi nasıl koruyor bilmiyorum ama Allah bu halkı sizden korusun. Gerçekten çok yazık. Ya böyle bir kalem olabilir mi? Böyle bir bütçe olabilir mi? Olamaz. Bakın bir kalem daha söylemek istiyorum. Dün açılan sarayın 2019 bütçesindeki amortisman gideri 50 milyon. 2020'de ne olmuş? 205 milyon. Nedir bu gider? Yıpranma tamir giderleri. Sayın Oktay, çok mu hor kullanıyorsunuz bu sarayı merak ediyorum. <laughs> Milletin, halkın, işçinin, esnafın üstüne tepiniyorsunuz. Eşyalarını dürüdüne mi tepiniyorsunuz? Böyle bir gider olabilir mi? <laughs> Milleti çok bilirsin sen zaten. Dinle. Dinle. 3-4 yıllık bir saraydan bahsediyoruz. 205 milyon lira tamir gideri. Bakın yine beyefendinin giyecek, içecek, temizlik giderleri 50 milyon lira. Ya bunu bana anlatır mısınız lütfen? Bir şu 50 milyonluk yiyecek içecek giderine bakın. Bir gidin Altın Dağ'a, Altın Dağ'a bir eve girin, dolabını açın. Yüzünüz kızarır, yüzünüz. Yüzünüz kızarır. Abdullah Bey, bana laf atma kardeşim. Bakın, ben 84 milyon hesap veriyorum, sen bu adam hesap veriyorsun. Aramızdaki fark bu. Ben işçiyi, emekliyi, köylüyü temsil ediyorum. Sen bu adamı temsil ediyorsun. Aramızdaki fark bu. Gelelim. Gelelim tuhaf bir gidene daha bak bakın. 2019'da beyefendinin ziraat giderleri 700 bin lira. 2020'ye geldiğimizde 9 milyon olmuş. Şimdi sen noktaya sorsam diyecek ki gübre zam geldi. Tohuma zam geldi. zeyre zam geldi. 12 kat. 51 milyon tıbbi laboratuvar, araç, ilaç gideri var. Aklıma bir Saraçoğlu geliyor o kürleri yapan sarayın. İki, bu giderler geliyor. Ziraat giderleri. Ne yetiştiriyor merak ediyorum. Laboratuvar giderleri geliyor. Beyefendi için herhalde ölümsüzlük istiri arıyor bu adamlar. Ya böyle bir gider var mı? Var mı? Ne yetiştiriyor bu adam? Ben soruyorum. Değerli arkadaşlar, bakın. Ülkenin hali çok kötü. Gerçekten çok kötü. Sokağa çıkın. İnsanları dinleyin. Şu rakamlara bakın. Ben bazılarını anlatıyorum. Gerçekten utanç verici rakamlar bunlar. Her yıl kalka tartıyor. Biz sarayın beyefendinin güvenliği için, sağlığı için, yiyeceği için, içeceği için bunları vermek zorunda mıyız? Lütfen bunu söyleyin. Ya bunu söyleyin. Bir arkadaşınız çıkıp da bir soru sormadı. 50 milyon nedir demedi. Ya ziraat gideri ne yetiştiriyor bu adam demedi. Gerçekten soruyorum. Bu adam ne yetiştiriyor? Buyurun, buyurun. Ne yetiştiriyor? Bence kimi muz falan değil. Siz lale yetiştiriyorsunuz çünkü lale devrini yaşıyorsunuz. Siz lale devrini yaşıyorsunuz. Değerli arkadaşlar bir şey daha bana çok dokunuyor. Sizi halk seçti. Şurada konuşan sekreter bakanları ayakta alkışlıyorsunuz. Bakın burada kimse yok. Ama oylamadan sonra evet oyu verdikten sonra sıraya giriyorsunuz. Ya siz seçilmişsiniz seçilmişsiniz. Bu adam gelecek sizin önünüz yakanızı ilikleyecek. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Siz bu halka hesap vereceksiniz. Hanımefendi bana bağırma hanımefendi. Sen bir sokağa çık. Sen insanları gör. Sen işçiyi gör. Dün dün haykıran o çiftçiyi, ekmek sırasındaki amcayı gör, amcayı. İnsanlar çocuk bezi alamaz. insanlar emek alamaz. Utanın.